Arkadaşlar hepinize soğuk bir Uludağ akşamından merhaba. Bugün e, günübirlik olarak Uludağ'a geldik. Artık gelişi çekmedim biliyorsunuz. Tek şarjla geldik Uludağ'a. Ve şu anda yaklaşık yüzde yirmi üç şarjla arabayı park etmiştik. Ama beklediği yerde yüzde on dokuza kadar düşmüş. Üstelik sıcaklıklar, pilin sıcaklıkları dağa çıkışta kırk sekiz dereceye kadar çıkmıştı. Çünkü biliyorsunuz yukarı çıkarken devamlı enerji harcıyoruz ama burada beklerken biz sabah onda geldik. Sabah ondan şu anda saat akşam altı, altıya kadar pil hava sıcaklığı ortalama üç dört derece olmasına rağmen bayağı bir soğumuş. Birazdan içeride bakacağız. Ama şimdi benim size bu videoda göstereceğim şey, birazdan buradan inmeye başlayacağız. Şu anda rejenerasyon kısıtlı ama umuyorum ki hızlı bir şekilde rejenerasyonu geri kazanabilirim. Pili ısıtmam lazım on dokuz derecenin üzerine Tesla'nın algoritmasına göre. Ve bu olduktan sonra aşağı inene kadar ne kadar enerji kazanacağız ona bakacağım. Hadi girelim içeriye ve başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüzde on dokuzluk bir pil var şu anda. Hemen buradan Scan My Tesla uygulamasından kontrol edeceğim. Benim arabamın içinde bir O B D cihazı bağlı ve bu O B D cihazıyla, e, kablosuz olarak Bluetooth üzerinden bu telefon ile Scan My Tesla uygulamasıyla verileri okuyabiliyorum. Bakalım şu anda B M S verileri geldi. Bütün hücreler. Evet, bana lazım olan buradaki trip B. Şu anda pilin sıcaklığı on üç dereceye kadar düşmüş arkadaşlar. Evet, burada görüyorsunuz. on üç nokta iki derece şu anda pilin sıcaklığı ve dışarısı dört derece sıcaklıkta. Şu anda da pilin içindeki enerjiyi birazdan göreceğiz hepsi geldiği zaman. Pilin tam kapasitede tutabildiği enerji burada görüyorsunuz yetmiş altı nokta dört kilowatt saat. Ama bizim şu anda, e, beklenen on yedi nokta bir, nominal on yedi nokta dokuzluk bir kilowatt saatlik bir batarya kapasitemiz var şu anda. yüzde on dokuz şarjla. Burada yüzdeler tutmuyor çünkü dört kilowatt saatte bir tampon var. Onu kullanamıyoruz. Bu o dahil değeri veriyor bize. Şimdi aşağı inmeye başlayacağız. Bakalım on üç nokta iki dereceden on dokuz dereceye pili ne zaman getirebileceğiz ve aşağı inene kadar ne kadar şarj edeceğiz. Yola çıkıyoruz artık. Evet arkadaşlar, bakın ayağım şu an tamamen gazdan çektim. Daha fazla bir rejenerasyon hissiyatı olması lazım ama bakın sarı çizgiler var. Yeteri kadar yapmıyor. Şu anda normalde daha fazla yapması lazımken yapmıyor çünkü pil yeteri kadar sıcak değil. Halbuki çıkana kadar kırk sekiz dereceye kadar ısıtmıştık. Bakalım birazdan burada açıldığını göreceğiz. Üst taraftaki limitleme de bu arada arkadaşlar şu anda üst taraftan da bir limitleme var. Yani gücü iki yüz elli kilowatttan fazla daha, daha da vermiyor. Onun sebebi de pilin aslında geriliminin düşük olması. Şu an yüzde on sekize düştü şarjımız.
Evet, inmeye başladık. Şu anda fren yapmak yerine rejenerasyon kullanıyoruz. Kısıt olsa da bu düşük hızlarda şu anda bu rejenerasyon bana yetiyor. Ağaçlar falan da süper arkadaşlar. Artık Uludağ'da sezon sonu, Şubat iki bin yirmi bir sonundayız şu anda. Ee, bu sene çok fazla bir yağış olmadı maalesef. Son yağışta hızlı eridi. Havaların hızlı ısınmasıyla. Ama doğal güzellikler bir başka tabii. on bir kilometre oldu yola çıkalı zirveden ve, e, inmeye başlamadan önceki düz gitme dahil şu anda eksiye düştü tüketimimiz. Yani o hem on bir kilometre yol gittik hem inmeye başlamadan önce düz gittiğimiz kısımlar oldu. Ama ona rağmen şu anda pozitifteyiz enerji olarak. Peki ısınma durumu nasıl? Şu anda birazcık daha fazla rejenerasyon alabiliyorum ama hala tam değil. Ee, hemen bakın sıcaklıklara bakacak olursak burada. Pil sıcaklığı arkadaşlar on dört nokta dört dereceye çıktı on üç dereceden ve şu anda üçüncü frenimi yaptım. Bakın sadece böyle noktalarda fren yapıyorum. Burası çünkü tam dönüş, tam U dönüşü, hairpin turn denen dönüşlerden. Ee, ama onun dışında fren yapmadım. Yani toplam üç tane fren yaptım. Ve bakın tam ayağımı kaldırdığım zaman sağ üstte görüyorsunuz yirmi yedi kilovata kadar bana şu anda rejenerasyona izin veriyor. Ee, bir buçuk derece ısıttım. on dört buçuk derece oldu pil ama hala tam limitin kalkması için on dokuz dereceye kadar ısınması lazım. Yol bilgisayarı tarafına da bakacak olursak arkadaşlar, e, kilometrede şu ana kadar otuz watt saati kazanmışım ve on iki kilometre gitmişim. Yani aşağı yukarı yarım kilowatt saatlik bir avantajımız var. Ama önemli olan burada şu, benim arabam gördüğünüz gibi yüz yirmi beş binde ve geçen haftaki ekspertiz videosunda izlemişsinizdir. Hala orijinal fabrika balatalarının yüz yirmi beş bin kilometrede yüzde altmışı duruyor. Yani iki yüz elli bine kadar en az ben bu balataları kullanacağım. Sebebi işte bu. Dağdan inerken bırakın enerji kazanmayı, normal arabalar balatalarını eskitiyorlar ve yedek parça masrafı bayağı bir artıyor. Bundan dolayı balatalar çok sık değişiyor. Bunun hem çevreye zararı hem cebe zararı var. Bizde hiç balata, e, harcamadan, hatta tam tersi enerjiyi geri kazanarak inmek hem arabanın sürüşünü daha keyifli yapıyor hem de bence süper bir şey. Yani iki buçuk ton ağırlığında bir objeyi bir dağdan aşağı indiriyorsunuz. Hem yatay olarak mesafe kat ediyor hem de net olarak enerji pozitif kalıyor. Bu gerçekten verimlilikte son nokta ama inişlerin bittiği yere kadar bakalım durum ne olacak. Şu anda mesela on dört nokta sekize çıktı pilin sıcaklığı. Ortadan üstten üçüncü sırada onu görüyorsunuz ve yirmi sekiz kilovata kadar bir rejenerasyon yapabiliyorum. Sağ üstte görüyorsunuz. Şu an ayağım gazdan tamamen çekili ve hala üç frenin dışında fren yapmadım. Bakalım sona kadar durum ne olacak. Evet arkadaşlar, inişi tamamladık sayabiliriz. İnkaya'yı geçtik ve tam otuz kilometrede, e, alçaldık. Müthiş bir tüketim var. otuz sekiz dakikada toplamda bir kilometrede eksi yüz otuz beş watt saatine geliyor. Bu da kaba bir hesapla aslında dört kilowatt saate yakın biz Uludağ inişte kazandık anlamına geliyor. Yani hem bu otuz kilometreyi bedavaya geldik hem de onun dışında yaklaşık bir, Realistik yirmi iki kilometre falan da bedava şarj elde etmiş olduk ve tam şu anda gördüğünüz gibi e, rejenerasyon limitim kalktı. Zaten burada da görebiliriz. Bakın pil sıcaklığımız on dokuz nokta bir derece. E, kazandığımız enerjiyi görmek için de şurada görebiliriz bakın. Nominal energy remaining, yani kalan nominal enerji yirmi bir nokta yediye çıktı. on yedi nokta birdeydi bu, yani dört nokta altı gibi gözüküyor ama biraz pilin ısınmasının da tabii bunda faydası var. Ama pil yüzdesel olarak baktığımız zaman inmeye başladığımız tepe noktada yüzde on sekizdi. Şimdi yüzde yirmi dört, yani aslında kabaca yüzde altılık bir enerji kazanımı yaptık ve pilimizi de gayet güzel bir sıcaklığa ısıttık. Şimdi buradan, e, şarjımızı yapıp bir yarım saat kadar şarj yapıp İstanbul'a evimize kadar gideceğiz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu aslında bu inişte, e, araba otuz kilometrede toplam dört dört buçuk kilowatt saat gibi bir enerjiyi geri kazanarak kinetik enerji potansiyelinin, e, yani potansiyel enerjisinin ne kadarını geri kazanmış oluyor. Aramızda mühendis arkadaşlar varsa bunu da yorumlarda tartışırsanız sevinirim. Çünkü ben de bunun hesabı nasıl yapılır merak ediyorum. Yani nasıl bir verimlilikle bunu aldı. Alçaldığı irtifa belli, e, gittiği yatay mesafe belli, potansiyel enerjisi belli. Ne kadarını kazanmıştır açıkçası merak ediyorum. Siz de bunu yorumlarda bilen varsa belirtirseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayanlar abone olmayı unutmazlarsa sevinirim. Bildirimleri de açarsanız videoları çıktığı anda bildirimlerini alabilirsiniz. Görüşmek üzere.